Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, malzemelerden de göreceğiniz üzere kıymalı e, bamya yemeği yapacağız. Zeytinyağlı olacak. E, bir kilo bamyamız arkadaşlar, yaklaşık yüz gram kadar kıyma, bir baş iki baş size bağlı soğan. E, burada da iki kaşık e, biber ve domates salçası var arkadaşlar. E, zeytinyağımız ve e, biz az kullanıyoruz. Şu kadarcık da limon suyumuz var arkadaşlar. Şimdi yapımına başlayalım.
iki yüz gram.
E, zeytinyağımızı arkadaşlar koyuyoruz. Tenceremiz ısındıktan sonra arkadaşlar soğanlarımızı koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, göz kararı birazcık tuz ekliyorum. Bir iki üç dakika kadar bir soğanların terlemesini bekleyeceğiz ve kapağını kapatarak
Soğanları arkadaşlar orta ateşte ağzı şu bu şekilde kapalı şekilde pişirmeye özen gösterin. Ee, yani bu şekilde terletme yöntemi bu arkadaşlar. Soğanlarınız daha lezzetli oluyor ve yanık tadı olmuyor. Şimdi kıymamızı koyuyoruz arkadaşlar.
tatlı kaşığı acı pul biber. Evet arkadaşlar, bir tatlı kaşığı acı pul biber. Evet, salçamızı ilave ediyoruz. Konuşmayacağım.
Güzelce kavurduktan sonra arkadaşlar bamyamızı ekliyoruz. Bu kadarcık limon suyumuzu ekliyoruz arkadaşlar. İyice karıştırdıktan sonra sıcak suyumuzu ekleyip sıcak suyumuzu ekliyoruz. Ağzı kapalı şekilde e, kaynamaya bırakacağız. Bu şekilde iyice karıştırın. E, pişerken e, sakın karıştırmayın. Çünkü e, dağılmasını istemeyiz bamyaların. Aynı bu şekilde tabakta durmasını isteriz. Onun için şimdi karıştırdıktan sonra ağzını kapatacağız. Kısık ateşte E, otuz kırk kırk beş dakika kadar durumuna bağlı, onu kontrol edebilirsiniz pişti mi pişmedi mi diye. Şimdi bu şekilde altı kısık şekilde beklemeye alacağız ve kesinlikle karıştırmıyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi çoğu dağılmadan duruyor. Çünkü hiç e, tahta kaşıkla hiç böyle karıştırmadım. Sadece bu şekilde sallayarak suyunun karışmasını sağladım. E, bunlar püf noktaları arkadaşlar. Bir de bu şekilde karıştırmayı denedim. Onun haricinde hiç karıştırmıyoruz arkadaşlar. Çünkü dağılabiliyor. Bamya yumuşak bir yemek. Şimdi bunu arkadaşlar boşaltalım. Bir de arkadaşlar size şunu göstermek istiyorum. Yemeğimiz hiç salyalanmadı. Bu şekilde suyuna tutarak göstereyim size. Hiç akışkanlık, hiç salyalanma yok. Gördüğünüz gibi. Ee, bunun nedeni arkadaşlar, e, hani göstermiştim, yarım bardak, e, tam yarım değil çeyrek e, çay bardağı limon koymuştuk içine. Siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz tabi. Bakın bu şekilde hiç salyalanma yok. Bamyalarımız gayet canlı. Evet arkadaşlar, yemeğimiz bu şekilde hazır. Ee, tabii ki ufak dağılmalar, parçalanmalar olacaktır. Herkese şimdiden afiyet olsun. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.